Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce boyayacağız, sonra keseceğiz. Bak Şakir var ya böyle. Ben, bunu, ben bunun aynısını yapmaya çalışacağım.
Tamam. Tamam. Evet çocuklar, biz Ali Efe'ye kitapçıdan e, Kral Şakir'in boyama setini aldık.
Ay.
İçinde stickerlar, yapışkanlar da var. Ali Efe önce pastel boyalarıyla boyayacak. Değil mi anneciğim?
Kafası, kafası böyleydi.
Ondan sonra da keseceğiz. Şimdi ne yapıyorsun?
Kıyafeti böyle.
Evet, Şakir'in beresini boyamakla başladı Ali Efe. Hangi renge boyuyorsun?
Kıyafeti böyle onun. Göstereyim sana.
Göster bakalım. Ha, kıyafeti mavi, şapkasının önünde kırmızı. Doğru söylüyorsun.
Şapkasını yüzü, yüzü de sarı olacak.
Tamam, çünkü Şakir bir aslan yavrusu değil mi? Aslanlar sarı renk olur. Aferin benim oğluma.
Şimdi bunun şapkasını boyamam lazım.
Tamam, hadi şapkasını da güzelce boya.
Anne bu şey top oynarken top oynarken bunun kıyafetini tamamen yeşil yapmalıyız.
Tamam, o zaman da değişik bir renge boyarız.
Bu top oynar bak en başında bak en başında basketbol oynarken yeşil yapmış bak.
Bakalım, göster. Aa evet, kitabın kapağında yeşil bir kıyafet giymiş. Ama biz önce şimdi maviye boyayalım anneciğim, tamam mı?
Çünkü bol oynuyor, basketbol oynuyor ya, ondan dolayı.
Demek ki Şakir'in basketbol kıyafeti yeşilmiş. Aferin, çok güzel oldu. Şimdi şapkanın, evet bak var.
Kırmızı var.
Orada kırmızı boyamız da var. Al hemen.
Şunu ucunu şimdi kırmızıya boyamam lazım.
Evet, şapkanın önünde şimdi benim oğlum kırmızıya boyuyor bir güzelce.
Güzel bir Şakir yapacağım.
Yakışıklı bir Şakir mi çizeceksin?
Ha, yakışır.
Boyayacaksın.
Onun sonra keseceğiz değil mi arkadaş?
Evet, keseceğiz. Arkada stickerlar var, söylemiştim ya.
Şimdi yüzünü de sarıya boyayacağız.
Tamam. Evet, şimdi yüzünü sarıya boyuyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi Şakir çünkü.
Burnu turuncu onun.
Neymiş? Hangi renkler var?
Bunun burnu turuncu bu arada.
Tamam.
Bunun burnunu turuncu yapacağız.
Burnunun ucunu turuncu yaparsın. Yüzünün kalanını da sarıya boyarsın. Sonra bir güzel keseriz bunu, değil mi anneciğim?
Neyini de sarıya boyayacağım.
Şu anda Ali Efe pür dikkat boyama yapıyor çocuklar.
Burnu da sarı oldu. Şurası sarıydı. Herhalde bakayım ya, şurası sarı mı?
En arkayı çevirmen lazım anneciğim. Şöyle bak, şurası.
Aa, burnun ucu sarı. Burnun ucu sarı. Ben doğru yapıyorum bak.
Tamam.
Doğru yapıyorum.
Tamam tamam, aferin sana, aferin aferin benim oğluma. Güzelce boya, dışarıya doğru taşırma, tamam mı? Çok merak ettim nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Şu diğer şu tarafa girmeyecek. Şu taraf orası turuncu olacak.
Tamam. Ne yazıyormuş burada? Burada bir şey yazıyor. Büyük kapışmaya hazır mıyız? Hazır mısın Ali Efe?
Hazırım.
Keşke Şakir gerçekten canlansa ve basketbol oynasanız, değil mi?
He.
Ne yapıyorsun o turuncu pas- pastel boyanla?
Şey, burnunu, burnunu boyuyorum. Burnu turuncu renk çünkü onun.
Karşımıza güzel yakışıklı bir Şakir çıkacak şimdi. Onu bir güzel makasla keseceğiz.
Göz, bir gözünün de şeyli yapayım. Bir gözünü sen sevdiğin kırmızı renkten yapayım bir gözünü de.
Benim sevdiğim rengi mi yapıyorsun? Aferin sana. Aferin benim aslan oğluma.
Hayır, ben aslan değilim. O.
<laughs>
Baba gelme.
Geliyorum, sen yap babacığım.
Baba.
Göster- ters tutuyorsun. Ters tutuyorsun oğlum.
Anne bu maske, bu maske, bunu kesiyorsun, bunu keseceksin.
Şa Şakir'in şapkalı maske mi? Ama o galiba kitabın en arkasında. Sen önce boyamanı bitirdin mi?
Bitirmedim, şunu bitirdim.
Ne var?
Ama elleriniz, elleri sarı onun.
Şakir elinde ne tutuyor? Şakir elinde ne tutuyor? Bir elinde kitap var. Diğer elindeki ne? Şu diğerini anlayamadım ne olduğunu ben.
Şu kolun, şu kolunun ucu var ya, şu kolunun ucu maviydi.
Hı hı. Evet. Boyalarımızın da uçları gitmiş. Bazıları kayıp arkadaşlar.
Bazıları kırıldı, bir çocuk kırdı.
Bir çocuk, hangi çocuk? Adı Ali Efe olabilir mi?
Hayır, ben Ali Efe değil. Sen. Güzel bir Şakir çıkıyor ortaya bak.
Bence ortaya harika bir Şakir çıktı. Yeşile mi boyuyorsun?
Yoksa da.
Sarı, tamam.
Baba bir tanesi bitti, bunu keselim.
Tamam.
Tamam. Evet çocuklar, şimdi Ali Efe makas kullanmayı bilmediği için ben ona yardımcı oldum.
Arka. Yo, ben kendim.
Ali Efe'nin, sen kendin boyadın zaten ama sen makas kullanmayı bilmiyorsun. Senin için tehlikeli çocuk olduğun için. Onun için ben kestim Ali Efe'ye, bakın. Ali Efe Şakir'e mavi bir kıyafet çizdi.
Ben Şakir'i seviyorum.
Yüzü ve gözünün bir tanesi sarı, diğer gözü kırmızı, değil mi? Şapkasının önü de kırmızı. Göster arkadaşlarına bakayım.
Anne ben en çok Şakir figürü seviyorum.
Göster bakalım ama bize Şakir figürünü, arkadaşların görsün. Bu gece Şakir'le uyursunuz, ne dersin?
Şimdi kimi keselim bakalım.
Tamam, dur bakalım. Bir de içinde...
Orada bir tane daha Şakir var.
Tamam dur, şöyle bir arkadaşlarına gösterelim ama içinde başka kimler olduğunu. Tamam mı? Sen böyle çevir sayfalarını.
Bu var.
Kim var? Canan var.
Canan'ı sen Canan'ı keselim mi?
Canan'ı dur ama önce bir içine bakalım. Canan var. Şakir burada top oynayıp düşüyor galiba. Kadriye var.
Kızmış.
Bak Peyami Dede ile Şakir kutunun içinde kalmışlar.
Hayır.
Arkalarında bir süpürge var. Oo, Necati'ye bak, spor yapıyor. Hareketler yapıyor, spor hareketleri yapıyor. En arkada da Şakir dedesiyle birlikte konuşuyor. Şöyle gösterelim bakın. Peyami dedenin kafasına kuş konmuş. En arkada neler var Ali Efe? Gösterelim mi?
Arkadaşlar bakın şu, şu şeyi kestik ya. Bunu da kesmişiz.
Evet, bu kestiğimiz sayfada ne var Ali Efe? Peyami Dede ile Şakir var yine. Evet çocuklar, görüyorsunuz burada Kral Şakir tayfasının çıkartmaları var.
Ha.
Biraz sonra bunları da çıkartalım seninle.
Şuna bak.
Ve çıkart bakalım nasıl çıkıyor.
Şuna bak.
Hadi Kadriye'yi çıkar. Sonra bunları alıp tek tek senin dolabına yapıştırırız. Götürüp bir tanesini yapıştıralım mı?
Ben e, ben çok Şakir seviyorum.
Kadriye'yi dolabına yapıştıralım mı?
Şakir mi kurt ama?
Çocuklar, burada da Ali Efe'nin daha önceki dolabına yapıştırdığı stickerlar var. Nereye yapıştırdın Kadriye'yi?
Şuraya yaptı işte.
Şöyle birazcık yamuk yapmışsın gibi görünüyor. Şöyle. Evet, artık Ali Efe'nin dolabında bir tane de Kadriye var çocuklar.
Hadi, hadi ikinci kardeşimizi de koyalım.
Hadi. Boyayacağımız, çıkartacağımız bir sürü çıkartma var. Bir sürü boyama karakterlerimiz var. Hepsini yapalım, tamam mı? Çocuklar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.